İstanbul'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Türkiye ile Türkiye Cumhuriyetleri arasında ticaret köprüleri kuran ve kargo taşımacılığı yapan Bizim Kargo'ya konuk oluyoruz. Haberi arkadaşlarımız Savaş Dayan ve Beytullah Polat birlikte hazırladı.
Başta Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ve Rusya Federasyonu olmak üzere dünyanın pek çok ülkesine kargo hizmeti veren Bizim Kargo, bu ülkelerle Türkiye arasında ticaret köprüleri kuruyor. Firma sahibi Haysiyet İslamova ile birlikteyiz.
Türkiye'ye gelme sebebim eşim oldu. Eşim arkasından geldik. Öyle yani benim işim kargo değildi. Biz ticareti perdeyle başladım. Yani on üç seneye yakın perdeyle ilişkili iş yaptım. Hepsi yurt dışına ihracattı. Müşterilerimiz hepsi yurt dışındandı. Yani dünya, aklınıza gelebileceği dünyanın her tarafına gönderdik perdeleri.
İslamova'ya kargo sektörüne nasıl girdiğini soruyoruz.
Kargo işine daha önce kardeşimi yöneltmiştim. Ama işte bazı bir ailevi nedenlerden dolayı ben perde işini bırakmak zorunda kaldım. Ve kargoya kendim başlamak zorunda kaldım. Şu an memnunum. İki senedir bu işi devam ediyoruz. Burada aşağıda iki kargomuz daha var. Birisi ismi Şedevr, birisi Cennet Kuşu. İki tane depomuz var. Onlar da işte bize bağlı. Bizim Şedevr kargoda altı kişi çalışıyor, Cennet Kuşu'nda üç kişi. Ağırlıklı gönderdiğimiz ülke Özbekistan. Ama biliyorsunuz bu dünyanın her tarafında ne olursa olsun Rusya'dan bahsetmeden geçemeyiz. Yani bizim en güzel müşterilerimiz Rusya. Şu an pandemiden dolayı biraz durgun. Ama önceden e, biz haftada altı yedi tona kadar mal çıkarıyorduk. Bizzat her gelen malı tek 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 açılıp tekrardan paketleniyor burada. Çünkü biz ne karşı tarafa mahcup kalalım ne de kendi başımıza artalım. Onlar tek tek burada açılıp paketleniyor.
İslamova hizmet verdikleri sektörlere ilişkin şu bilgileri veriyor.
Elbise olsun, kıyafet olsun, ev tekstili olsun, onlar daha ağırlıklı. Ama Türkiye biliyorsunuz zaten yani üretici olarak çok iyi bir yerde olduğu için Türkiye'den çıkan her şeyi müşteri istiyor çok şükür.
İslamova, koronavirüs salgınına rağmen sundukları kargo hizmetlerinde bir aksama yaşanmadığını kaydediyor.
Devlet şöyle bir bize kolaylık sağladı ki pandemi dolayında herkes evinde yatarken dahi devlet bize yurt dışına gönderme imkanımızı uçakla sağladı. O yüzden kargo hiç aksamadı. Yurt dışındaki müşteriler de böylelikle memnuniyet. Kargo şöyle bir şey ki müşteri dediği zaman yetiştirmeniz iyidir bu malı.
Onlar da ona göre oradaki müşterilerine söz veriyor. Çünkü buradan mal alıyorlar. Biz diyoruz ki iki haftada elinizde. O da öbür tarafa söz veriyor. Biz onu garantisini veriyoruz gelen müşteriye. Allah'ın izniyle bir aksilik çıkmazsa dediğimiz gün mal elinizde.
İslamova'ya gelecek planlarını soruyoruz.
Benim planlarım şöyle. Ben istiyorum ki bu işi daha da büyütüp ihracatı olsun, sadece uçakla kalmayalım. Tır bazında, karayollarıyla, gemilerle, onları hepsini kendimiz yapalım. Yani çünkü müşteri talebi oldukça bizim işimiz de hep olur.
Bizim Kargo'nun hedefi ise şöyle.
Bundan sonraki hedeflerim şöyle. Ben isterim ki şu Orta Asya ülkeleri, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, orada da şubelerimizi açıp, buradaki bazı fabrikalarla anlaşıp, orada yani Türkiye mallarını beraber onlarla bir yola koymayı hedefliyoruz.